Google Earth sık kullanmama rağmen beni hala şaşırtmaya devam eden uygulamalardan biri. Dünyanın bu en ayrıntılı yerküre haritasını her açtığımda yeni bir şeyler keşfediyorum. Bazen de başkalarının yaptığı keşiflere bakıp ya böyle şeyleri nereden buluyorlar demekten kendimi alıkoyamıyorum. Resmen ortaokuldaki matematik öğretmenimin bakışı bu. Dünyanın çevresindeki uydular tarafından o kadar ilginç görüntüler yakalanıyor ki sadece bunlar bile başlı başına bir video konusu olabilir. Ama ben bulunmuş bu hazır görüntüleri izlemeniz yerine sizin bir şeyler keşfetmesini tercih ederim. O yüzden de coğrafi okuryazarlığımızı arttıracak bu videoyu hazırladım. Olabildiğince kapsamlı ama aynı zamanda öz bir rehber oluşturmaya çalıştım. Daha sonra aradığınız bilgilere kolayca ulaşabilmeniz için de bir zaman indeksi oluşturdum. Videonun altındaki o kırmızı ilerleme çubuğunun içerisinde istediğiniz bölüme istediğiniz zaman atlayabilirsiniz. Her şeyden önce Google Earth'ü diğer uygulamalardan ve hatta en yakın kuzeni sayılabilecek Google Maps'ten bile ayırmak lazım. Her ne kadar bu ikisi birbirine benziyor gibi gözükse de iki farklı amaca yönelik olarak tasarlanmışlar. Bu uygulamaların geliştiriminde çalışan bir yazılımcı aradaki farkı çok güzel ifade etmiş.
Google Maps is for finding your way. Google Earth is about getting lost.
Kendinizi kaybetmenin en eğlenceli yolları gelecek şimdi çünkü onu kullanarak böyle bir bakışı da yakalayabilirsiniz. Oyun da oynayabilirsiniz, bir konuyu anlayıp anlatabilmek için bir proje de hazırlayabilirsiniz. Google Earth, coğrafi görüntülerin toplandığı en büyük veri havuzu ve gezegenimizin en gerçekçi fotorealistik versiyonu. Dünyanın neredeyse birebir dijital kopyası. Üç versiyonu var. Web, mobil ve Pro masaüstü. Ayrıca bu videoda anlatacağım zamanda yolculuk yapmanızı sağlayan Earth Engine, animasyon yapmanızı sağlayan Earth Studio, slide gösterisi yaptıran Earth View gibi pek çok yardımcı araçtan oluşan bir ekosistem. Tamamen ücretsiz olan bu platformu kullanabilmenin tek yolu eskiden ağırca bir uygulamayı indirip yüklemekti bilgisayarınıza. Artık bunu yapmanıza bile gerek yok. Sadece tarayıcınıza girip earth google nokta com bölü web adresini ziyaret etmeniz yeterli. Bu adrese girdikten sonra arama çubuğuna bildiğiniz bir yeri yazmayın hemen. Bulmak değil kaybolmak için buradayız. O yüzden bilmediğiniz bir şeyi sorgulayın. Dağlardan şehirlere, okyanusların dibine kadar inebilirsiniz. Ben şimdi beni manzaralı bir yere götürebilmesi için manzara yazıyorum ve daha yazarken manzara seyir nokta önerisinde bulunuyor. Sonuçlardan birine tıklayıp o bölgeye ulaşalım. Nasıl oldu da kendimizi burada bulduk? Google Earth bu aramaları coğrafi noktalarla veri katmanları arasındaki bağlantıları kullanarak yapıyor. Dolayısıyla siz arama çubuğuna Türkçe bir içerik yazdığınızda Türkçe Wikipedia'dan bulduğu bilgilerle noktaları eşleştirmeye çalışıyor. Ama Wikipedia'daki makale sayısı İngilizce olarak çok daha fazla sayıda olduğu için basit kelimelerle bile olsa bu aramaları, sorguları İngilizce kelimelerle yaparsanız çok daha fazla sonuca ulaşabilirsiniz. Bu işlem Google aramalarından biraz daha farklı çalışıyor. Mesela aynı arama farklı ölçeklerde farklı sonuçlar verebiliyor. O yüzden kendinizi dünyanın çevresinde dolanan bir uydu gibi düşünün. Hangi bölgenin üzerindeyseniz yaptığınız arama o bölgeye ilişkin oluyor. Yaklaşıp uzaklaştığınızda detaylar, sonuçlar dolayısıyla farklılaşabiliyor. Kısaca arama yaparken ilk karşınıza çıkan sonuçlarla yetinmeyin. Farklı bölgeleri farklı sorgularla araştırmayı ihmal etmeyin. Tabii benim gibi sadece çay içip çekirdek çitlenebilecek manzaralı yerleri bulmak değil, onu gerçek keşifler yapmak için kullananlar da var.
People say that there's nothing left to discover in this world, but there are new species to be discovered, lost worlds to be found.
Doktor Julian Bayliss iki bin beş yılında sadece Google Earth görüntülerini kullanarak bu kayıp yağmur ormanını bulmuş.
I was then able to look across northern Mozambique, and then as I zoomed in, I saw this dark green patch suddenly emerge. That was tremendously exciting because this could be a lost rainforest.
Ve daha sonra da ekibiyle birlikte oraya giderek yeni bir yılan türü, cüce bukalemunlar ve yeni orkideler keşfetmiş. Yine aynı yöntemle Mozambik'teki bu dağın üstünde bir orman olduğu bulunmuş ve iki bin on sekiz yılının Mayıs ayında insanlık ilk kez o ormana adım atmış. Düşünebiliyor musunuz? Daha iki yıl önce bile yeni yeni girilen, keşfedilen yerler var dünyanın üzerinde ve bunların bulunmasına Google Earth vesile oluyor. Aynı yıl fotoğraf panoramaları arasında dolaşan Lisa Stout adında biri Ness Gölü'ndeki bu görüntüye rastlamış. Antik çağlardan beri sözü edilen ve ilk kez bin dokuz yüz otuz yılında görüntülenen Loch Ness canavarına ait başka bir ipucu mu bu yoksa? Gördüğünüz gibi Google Earth bilim insanlarının yanı sıra komplo teorisyenleri için de sınırsız seçenekler sağlıyor. Antarktika'daki şu simetrik şekillere bir bakın. Uzaylıların izleri mi yoksa Nunatak adı verilen kar üstünde kalmış izole kayalık tepecikleri mi? iki bin altı yılında Lynn Hickox adında biri headdress giyen bir Kızılderili'ye benzeyen bu adamın silüetini bulmuş. Bu sadece bir benzerlik elbette, bilim insanlarının pareidolia dediği şey. Yani insanın gördüğü bir şeyi bildiği başka şeylere benzeterek yanlış algılaması özelliği. Bunun en çarpıcı örneği de Mars'ın Sidonia bölgesinde kuş bakışı insan yüzüne benzeyen bir tepe. Google Earth böylesine desenleri bulabileceğiniz binlerce köşeyle dolu. Örneğin iki bin on sekiz yılında bugünlerde olduğu gibi bir ısı dalgası Dublin bölgesini etkisi altına aldı ve şöyle bir görüntü ortaya çıktı.
Sağlıklı ve kurumuş ürünler arasındaki görsel kontrastı yakalayabildiniz mi? İşte o yaz meydana gelen sıcak dalgası o bölgede eskiden tarım yapılan alanları bu şekilde ortaya çıkarmış ve araştırmacılar için bu görsel insanların altı bin yıldan fazla bir süredir İrlanda'da çiftçilik yaptığını ve yaşadığını gösteren yeni bir kanıt haline gelmiş. Google Earth motorunu kullanan başka bazı siteler de var ve bunlardan en çarpıcı olan birkaç örneği de sizlere bu videoda göstereceğim. Bir tanesi Random Earth. Mekanizması çok basit. Müzik dinlerken kullandığımız karışık çal seçeneğine benzer bu butona ya da klavyenizdeki boşluk tuşuna her dokunuşunuzda sizi dünyanın tablo kalitesinde bir köşesine götürüyor. Earth View adlı bir başka uygulamayı kullanarak otomatik bir sunum da oluşturabilirsiniz. Burada özenle seçilmiş iki bin beş yüz kadar fotoğraf otomatik bir slide gösterisi olarak dönmeye başlıyor. Bir yandan fotoğrafın dünya üzerindeki konumunu görürken bir yandan da manzaranın tadını çıkartıp beğendiğiniz bir manzaraya rastlarsanız yüksek çözünürlüklü bir görsel olarak bilgisayarınıza indirebilir ve mesela bir duvar kağıdı haline getirebilirsiniz. Google Earth'ün en etkileyici görünümlerinden biri hiç kuşkusuz üç boyutlu görünümler. Dağları, ovaları yani farklı yüksekliklerdeki bölgeleri zaten üç boyutlu olarak görebiliyoruz ama bundan daha da etkileyici olanı özellikle kentsel alanlardaki görselleştirmeler. Örneğin Çin'deki şu gökdelene bir bakın. Ya da Las Vegas'taki piramit şeklinde yapılmış şu otele. O kadar çok ayrıntı var ki gerçekten de sanal bir yolculuk yapmış gibi oluyorsunuz. Peki dünyanın ne kadar bölgesi, kaç tane şehri bu şekilde ayrıntılı üç boyutlu haritaya dönüştürülmüş merak ettiniz mi? Bunun için arama çubuğuna üç D yazmanız yeterli. Sonuçlar bölümündeki üç D Imagery in Google Earth sonucuna tıklayınca tüm üç boyutlu bölgeler sarı sınır çizgileriyle gösterilmeye başlanıyor. Neredeyse her kıtada böyle bölgeler var. Türkiye'de maalesef henüz bu tür bir haritalama yapılmamış. Yeri gelmişken böylesine ayrıntılı üç boyutlu görüntülemelerin nasıl oluşturulabildiğinden de çok kısaca söz edeyim. Biliyorsunuz iki boyutlu görselleştirmeler için dünyanın çevresinde dolaşan uyduların çektiği fotoğraflar kullanılıyor. Fakat üçüncü boyuta geçebilmek için o fotoğraflar yeterli değil. Bunun için özel uçaklarla o bölgelerde zikzaklar çizerek defalarca uçup beş farklı açıdan milyonlarca fotoğraf çekilmesi gerekiyor. Sonra da bu fotoğrafları fotogrametri yöntemiyle birleştiriyorlar. Bu yöntemi kullanmadan önce havadaki bulutlar siliniyor, sis, pus gibi bazı şeyler kaldırılıyor, renk düzeltmeleri yapılıyor. Bilgisayarla farklı açıdan çekilmiş fotoğrafların ortak özellikleri bulunarak bir derinlik haritası oluşturuluyor. Böylece nesnelerin ne kadar uzakta olduğu nokta nokta işleniyor. Bu noktaların araları çizgilerle bağlanıp adeta örülüyor, bir iskelet ortaya çıkartılıyor ve son olarak bu iskeletin üstü gerçek fotoğraf dokularıyla kaplanıyor.
Gördüğünüz gibi en tepede uydu görüntüleri, orta katmanda uçaklarla çekilmiş görüntüler var ve bu şekilde dünyaya uzaydan bakabildiğiniz gibi toplam yirmi farklı yakınlaştırma seviyesinde yavaş yavaş sokak seviyesine kadar inebiliyorsunuz. İşte bir bölgeyi en yakından görüntüleyebilmenin yolu sokaklarda çekilmiş üç yüz altmış derece panoramik fotoğraflar. Bazen tamamen rastgele olarak açıyorum haritayı. Bu dünyadaki üç boyutlu görüntülenmiş bölgelerden birini seçiyorum ve yavaş yavaş yaklaşmaya başlıyorum. Amazon Nehri'nin kenarındaki bir kenti dolaşmak nasıl olurdu acaba? Mesela şuraya bir bakalım. Üç boyutlu görüntünün de bir sonraki aşamasına, yani sokak görünümüne geçelim. Ekranın sağ alt köşesindeki insan figürünü tuttuğunuzda onu bırakabileceğiniz yerler harita üzerinde mavi noktalar ya da çizgilerle gösteriliyor. Şu sokağa bir inelim. Artık etrafımıza üç yüz altmış derece göz atabiliyoruz. E Brezilya'ya gelmişken bir futbol sahasını ziyaret etmemek olmazdı, öyle değil mi? Sadece böyle rastgele dolaşmak bile oldukça eğlenceli ama şimdi bu deneyimi daha da keyifli hale getirecek bir oyun önerim var sırada. Sizi Google Earth kütüphanesini kullanan başka bir web sitesine yönlendireceğim. Mapcrunch. Bu siteyi her açtığınızda ya da Go butonuna her basışınızda yeni bir yere ışınlanıyorsunuz. Bir anda kendinizi Moğolistan'da ıssız bir yolda kar yağışı altında bulabilirsiniz. Ya da Norveç'te bir gün batımına bakarken. Sizi çöle de götürebilir, tropik bir ormana da. Daha da güzeli, Options butonuna basarak sadece belli kıtaları ya da ülkeleri gezmek isteyebilirsiniz. Sokaklara değil de mekanların içine girmeyi istiyorsanız Indoor seçeneğini işaretleyebilirsiniz.
Beni Türkiye'deki mekanlardan birinin içine ışınla Scotty.
Oyunlaştırma kısmı işte bundan sonra başlıyor. Mekanın içine bakarak neresi olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Bu bir spor salonu da olabilir, bir cami de olabilir, ev tekstil ürünleri satan bir dükkan da. Videonun başında gösterdiğim o matematik öğretmeni bakışlı amca gibi görseller, yerler işte böyle böyle keşfediliyor ve ben de bir tanesine denk geldim. İstanbul Erkek Lisesi'nde yapılan bu törene katılan var mı aranızda? Google Earth'ün kendisinde, içinde de oynanabilecek çok güzel benzeri coğrafi dedektiflik oyunları var. Az sonra bunlardan bir tanesini sizlerle birlikte oynayacağız ama önce bu tür sanal yolculukların gerçeğini yapmanızı kolaylaştıran bu videonun sponsoru Yolcu üç yüz altmıştan söz etmek istiyorum. Araç kiralamak için kullanabileceğiniz karşılaştırmalı bir pazar yeri olan Yolcu üç yüz altmış, binlerce lokasyonda yüzlerce firmanın kiralık aracıyla buluşabilmenizi sağlıyor. Sadece Türkiye'de iki binden fazla noktada araç kiralama hizmeti verilmesini sağlıyor ve yakında globalde bu sayıyı otuz beş bin noktaya çıkarmayı planlıyor. Yolcu üç yüz altmış web sitesinden ya da uygulamasından dilediğiniz marka ve modeldeki aracı karşılaştırarak kiralayabiliyorsunuz. Bu süreci kullanıcılar için son derece hızlı ve sade bir deneyimle sunuyorlar.
Şimdi ben ağız alışkanlığıyla kullanıcı dedim ama onlar bunun yerine misafir demeyi tercih ediyor. Çağrı merkezinden bir dakikanın altında ve uygulamadan da otuz saniye gibi kısa sürelerde araç kiralayabilmek mümkün. Üstelik misafirlerinin mutluluğunu sağlamak için koşulsuz şartsız yüzde yüz iptal garantisi veriyorlar. Bu konuda, yani misafir mutluluğu ve memnuniyeti konusunda bir çeşit saplantıları olduğunu da söylüyorlar. Yapacağınız yolculuklarda ihtiyaç duyacağınız araç kiralama hizmetleri için Yolcu üç yüz altmışa açıklamalar bölümündeki bağlantıyla ulaşabilirsiniz. Google Earth'teki görüntüleri kullanarak animasyon yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Bunun için Google Earth Studio diye bir araç var. After Effects benzeri bir arayüz ve teknik kullanarak önce bir başlangıç noktası, sonra da bir bitiş noktası, yani keyframe'ler, anahtar çerçeveler belirleyerek aradaki kamera hareketinin otomatik olarak oluşturulmasını sağlıyorsunuz. Bir yere yaklaşma, bir binanın etrafında dönme, bir noktadan başka bir noktaya uçma gibi sık kullanılan bazı işlemler için hazır şablonlar da var. Gelin hızlıca bir örnek yapalım şimdi birlikte. Diyelim ki Eyfel Kulesi hakkında bir sunum hazırlamanız gerekiyor. Animasyon şablonlarından birini seçerek başlayabiliriz. Benim favorim spiral hareketi. Arama kutusuna Eyfel yazarak hızla istediğimiz yere ulaşıyoruz ve bir sonraki adımda kameranın başlangıç ve bitiş noktalarındaki açısını, hedefin ne kadar uzağından ne kadar yakınına gideceğimiz gibi bir takım bilgileri belirliyoruz. Sol taraftaki ekran kuş bakışı kameranın harita üzerindeki konumunu gösterirken sağ taraftaki ekran sonuçta izleyeceğimiz animasyon görüntüsünü bize gösteriyor. Buradan kabaca hareketi belirledikten sonra zaman çizgisi üzerinde ince ayarlar da yapılabilir. Görüntü kaynağının logosunun ekrandaki konumunu da belirledikten sonra bunların oluşturulması, yani render edilmesi aşamasına geçiliyor. Animasyonunuzun uzunluğuna göre içinde üç boyutlu nesnelerin de olduğu bu görseller tek tek oluşturuluyor, sıkıştırılıyor ve bilgisayarınıza indiriliyor. Benim yaptığım bu örnek animasyon için toplam yedi yüz elli resim oluşturuldu. Bunlar indikten sonra bir video kurgu programıyla hareketli görüntüye dönüştürülerek rahatlıkla kullanılabilir. Google Earth'te sadece güncel modern haritaları değil, tarihi haritaları da inceleyebilirsiniz. Bunun için Maps kelimesini aratın ve Historical Maps Around the World bölümüne gidin. Burada bin altı yüz seksenden bin dokuz yüz otuza kadar yapılmış yüzden fazla tarihi haritayı yer küre üzerine yerleştirilmiş biçimde bulabilirsiniz. Tarihi Tokyo'yu da gezebilirsiniz. Kongo'nun bin yedi yüz sekizdeki halini de görebilirsiniz. Arama çubuğuna Storm yazdığınızda çıkan Current Hurricanes and Tropical Storms seçeneğini kullanarak şu anda yeryüzündeki büyük fırtınaları, bunların hangi kategoride olduğunu, son durumunu ve potansiyel olarak izleyeceği yolu görüntüleyebilirsiniz. Bu videoda bahsettiğim tüm bu özelliklerin, verdiğim örneklerin linklerini açıklamalar bölümüne ve aslında bu videonun tamamının metnini de kendi web siteme yerleştireceğim. Ama sadece bunlarla sınırlı kalmanızı istemem. O yüzden size böyle arama alternatiflerini de göstermeye çalışıyorum. Ve arayabileceğiniz bir başka kelime de tsunami.
Çıkan sonuçlardan Tsunamis in History seçeneği size tarihteki en büyük yirmi bir felaketi ve bunların yerini gösteriyor. Tarihteki en büyük tsunami'nin okyanuslarda ya da denizlerde değil de Norveç'teki bir gölde meydana geldiğini ben bu şekilde öğrendim. bin dokuz yüz otuz altıda bir milyon kübik metre hacme sahip bir kaya sekiz yüz metre yüksekliğindeki bu dağdan göle düşmüş ve yetmiş metre yüksekliğindeki dalgaların oluşmasına yol açmış. Bu dalgalar çevredeki tarlaları yutmuş ve yetmiş dört kişinin de ölümüne sebep olmuş. Arama çubuğuna Superhero yazdığınızda çıkan Superhero Movie Film Location seçeneğini kullanarak süper kahraman filmlerinin çekildiği yerleri gezebilirsiniz. Bunu da cep telefonundan görelim isterseniz. The Wolverine filminde Hugh Jackman'ın ziyaret ettiği on dördüncü yüzyıla ait bir Budist tapınağı. Batman Begins filminde Christian Bale ve Liam Neeson'ın epik kılıç dövüşünün yapıldığı buzul ki çekimler sırasında bunun çatladığı belirtiliyor. X-Men filminde kullanılan Toronto'daki bin dokuz yüz on dört yapımı Casa Loma Malikanesi. Bunları böyle fotoğraf olarak gö- görüp içinde dolaşabildiğiniz gibi aynı zamanda şuradan çıkarak ve ekranı büyüterek ve şu şekilde yaklaşıp uzaklaşarak üç boyutlu görünümleri içerisinde dolaşabilmeniz de mümkün. Bu oldukça eğlenceli bir yolculuk tarzı. Wonder Woman'daki Louvre Müzesi, Guardians of Galaxy'nin açılış sahnesinde kullanılan Belçika'daki bir tren istasyonu, Superman'in çalıştığı Daily Planet gazete binasının New York'taki gerçeği gibi pek çok ilgi çekici mekana, görsele, o mekanların üç boyutlu görünümlerine bu şekilde ulaşabilmek ve başta vaat ettiğimiz gibi yerküre içerisinde kaybolabilmek mümkün. Geldik en sevdiğim özelliklerden birine. Google Earth bizim mekanlarda üç boyutlu olarak gezebilmemizi sağlıyor ya, buna bir de dördüncü boyutu eklemeye ne dersiniz? Bir çeşit zamanda yolculuk yapmaya. Bunun için Google Earth Engine isimli başka bir web sitesini ziyaret etmemiz gerekiyor. Bu site dünyanın herhangi bir noktasının son kırk yıldaki değişimini bize gösteriyor. Alaska'daki buzulların nasıl eridiğine bakabilirsiniz. Daha da çarpıcı bir değişim görmek isterseniz Dubai'deki yapılaşmayı inceleyebilirsiniz. Timelapse devam ederken istediğiniz ölçekte dünyaya yaklaşıp uzaklaşmak ya da başka bir bölgesini ziyaret edebilmek de mümkün. Dolayısıyla oturduğunuz yerin son yıllarda nasıl değiştiğini de bu şekilde görebilirsiniz. Bodrum'un bin dokuz yüz seksen dört ila iki bin on sekiz yılları arasında nasıl değiştiğine bir bakalım mı şimdi? Bu kadar kısa bir sürede böylesine büyük değişimleri tepeden kuş bakışı olarak görmek insana bambaşka bir vizyon kazandırıyor, öyle değil mi? Google Earth'le hemen şimdi yapabileceğiniz en basit şey zar atmak. Zar görünümlü bu butona her basışınızda sizi farklı bir yere götürüyor ve götürdüğü yer hakkında kısaca Türkçe bilgiler de veriyor. Şu uçak ikonu sizi şaşırtmasın, o kaybolursanız eğer tekrar aynı noktaya uçabilmenizi sağlayan bir ikon. Siz zar atmaya devam edin. Çünkü bu şekilde tekrar tekrar düğmeye basarak çekirge gibi dünya üzerinde sıçrayıp durabilirsiniz. İlginizi çeken bir bölge bulursanız bilgi kartının altındaki diğer kartları da seçerek O bölgeyi ve çevresini keşfedebilirsiniz. Ama en güzeli en son ekledikleri yeni bir özellik olan projeler. Google Earth'ü kullanarak bir hikaye anlatabilirsiniz. Bir sunum hazırlayabilirsiniz. Öğretmenseniz ders içeriğinizi, öğrenciyseniz ödevinizi projeler aracını kullanarak oluşturabilirsiniz. Videonun başında gösterdiğim o ilginç noktaları kullanarak bir proje hazırlayalım şimdi birlikte. sekiz dakikada devri alem olsun adı. Amacımız kısa bir süre içerisinde yer kürede bir tur atıp ilginç noktalarını gezmek. Ben Interesting Places on Google Earth aramasını yapınca karşıma bir sürü koordinat bilgisi geldi. Bunlardan ilgimi çekenlerin koordinatlarını arama kutusuna yapıştırıyorum. Sonra da bunlara bir isim vererek projeme ekliyorum. Bu şekilde başka noktaları da yine koordinatlarıyla ya da normal aramalar yaparak ve hatta manuel olarak herhangi bir yeri işaretleyip ekleyerek projenizi oluşturabilirsiniz. Ekrandaki bu listeyi düzenleyerek video, resim, açıklama metni, yer işareti ikonu gibi başka şeyler de ekleyip içeriğini zenginleştirebilirsiniz. Daha sonra da hazırladığınız bu sunumu ya da hikayeyi başkalarıyla veya tüm dünyayla paylaşabilirsiniz. Benim hazırladığım bu sunumun linkini de yine açıklamalar bölümüne bıraktım. Profesyoneller tarafından bu araç o kadar güzel, etkili ve farklı şekillerde kullanılmaya başlanmış ki Gezgin adında yeni bir bölüm eklemişler. Burada doğa, kültür, seyahat, eğitim gibi kategorilerde hazırlanmış onlarca sunumu bulabilirsiniz. Beğendiklerimden bazılarını ben zaten sizlerle bu videonun içerisinde paylaştım. Çünkü Gezgin bölümünün bizce en büyük dezavantajı o zenginleştirilmiş içerik kısımlarının neredeyse tamamının İngilizce olması. Ama bu da bizim için bir engel olmasın istedim ve oyunlar bölümünden en çok hoşuma giden bir tanesini seçtim. Gelin şimdi bu videoyu o oyunu oynayarak bitirelim. Oyun bölümünde en çok quiz türünde soru cevap içerikleri var. Uzay keşfinden hayvan seslerine kadar çok farklı alanlarda bilginizi sınayabilirsiniz. Oğlum ve ben en çok coğrafi dedektiflik yaptıran Carmen Sandiego oyunlarını beğendik. Bu serinin birkaç tane oyunu var. Bunlardan bir tanesiyle başlayalım. Evet, Carmen Sandiego'nun nerede olduğunu bulmaya çalışacağız. Begin the Chase. Hoş geldiniz ekranından görev ekranına doğru ilerliyoruz. Londra'da bir mücevher hırsızlığı gerçekleşmiş. Şimdi amacımız Carmen Sandiego'yu bulmak çünkü onun yaptığından şüpheleniliyor ve tutuklamak. Haritamız burada ve sağ tarafta nasıl kullanılacağını gösteriyor. Büyütece tıklarsanız soruşturma yapabiliyorsunuz. Dedektifliklerde biliyorsunuz soruşturmalar çok önemlidir. Daha sonra da bulduğunuz ipuçlarını kullanarak dünyanın bir köşesine uçmanız gerekiyor. Evet, başlayalım. Önce Londra'da çalınmıştı. Suç mahalline gidiyoruz. Tabii amacımız sadece bu oyunu oynamak değil, aynı zamanda o bölgeler hakkında e, bilgi almak. Çünkü görebildiğiniz gibi bunlar aslında gerçek haritalar. Üstelik de üç boyutlu olarak oluşturulmuş. Yan tarafta bilgiler veriyor. Londra'nın daha milattan sonraki ilk yüzyılda kurulduğu ve e, Bir kraliyetle yönetildiğine dair bilgiler bunlar. Şimdi büyütece bakarak klasik dedektif büyüteciyle üç tane mekandan birini seçiyoruz. Londra Kulesi'ne giderek başlayalım ve oradaki bir görgü tanığıyla konuşarak ipucumuzu toplayalım. Bir turistle karşılaşıyoruz. Diyor ki Fuji Dağı'nın nerede olduğunu soran ve hala aktif olup olmadığını merak eden birisini gördüm. Fuji Dağı, ilk ipucunu yakaladık. Şimdi de Buckingham Sarayı'na gidelim. Gördüğünüz gibi bir yandan aslında kısa bir Londra turu atıyoruz. Londra'nın önemli mekanlarını geziyoruz. Buckingham e, Sarayı'ndaki bekçilerden bir tanesi. Bana güvenilebilir bir kaynak dedi ki parasını yenle değiştirmiş. Yen satın almış. Fuji Dağı ve yen ikinci ipucunu da bulduktan sonra nihayet e, Tower Bridge Kule Köprüsü'ne uçup sonuncu görgü tanığıyla görüşeceğiz orada. Aa, bu da bir taksi şoförüymüş. Tek bildiğim aracımda kırmızı noktalı bir bayrağı unuttuğu diyor. Şimdi havaalanına gidip uçacağız. Kırmızı noktalı bir bayrak, yen, para birimi olarak yen ve üçüncü olarak da Fuji Dağı nerede ve hala aktif mi değil mi bilgisi. E, dolayısıyla Atina, Nairobi, Saint Louis kentleri olamayacağına göre Japonya, Tokyo'ya uçuyoruz ve bu kez Tokyo'da ipuçlarını aramaya başlıyoruz. İşte oyun bu şekilde bizi dünyanın etrafında dolandırıyor, çeşitli şeyler sorduruyor. Aradaki bilgileri tam olarak anlayamasanız bile oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Bu arada bir ipucu vereyim. Bu maceralardan birinde, bunda değil ama bir başkasında İstanbul'a da uğruyorsunuz ve İstanbul'da yine taksi şoförüyle konuşuyorsunuz. Dolayısıyla bu Carmen Sandiego oyunlarını da Google Earth'ün içerisinde e, zevkle oynayabilir. Bir yandan coğrafi okuryazarlığınızı geliştirirken bir yandan da eğlenceli dakikalar geçirebilirsiniz. Ben şimdi Carmen Sandiego'yu aramaya devam edeceğim. Fuji Dağı'ndan başlayalım.